An itibariyle e, Eygi'nin cenazesi İstanbul Havalimanı'na getirildi ve burada tören düzenleniyor olacak. Ardındansa İzmir'e doğru e, yine bu noktadan yola çıkacak. Artık naaşı bu noktaya doğru getirildi. İsrail askerleri işgal altındaki Batı Şeria'da e, barışçıl bir gösteri sırasında, burası önemliydi aslında, barışçıl gösterilere katılmıştı Eygi. O sırada katılımcıların üzerine ateş açıldı. Filistinlilere destek amacıyla gösteriye katılan ve e, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığı da bulunan Eygi, o gösteri sırasında başından vurularak ağır yaralanmıştı. Ardındansa Filistinlilere ait bir hastaneye kaldırılmıştı. Orada yapılan ne yazık ki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Ee, aslında Filistinlilere destek veren Uluslararası Dayanışma Hareketi gönüllü bir insan gönüllüsüydü ve insan hakları aktivistiydi. Ardındansa Dışişleri Bakanı'nın açıklaması vardı.
Sayın Valim, sayın milletvekilleri, saygıdeğer katılımcılar, altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde işgal altındaki Batı Şeria'daki barışçıl gösteri sırasında İsrail askerleri tarafından kasıtlı biçimde hedef alınarak öldürülen vatandaşımız Ayşenur Ezgi Eygi'yi vatan topraklarına geldiği İstanbul'umuzda karşılayıp ebedi istirahatgahı olan Baba Ocağı Didim'e uğurlamak üzere bir aradayız.
Türkiye'ye getirilmesi için işlemlerin tamamlandığını belirtilmişti. Ve şu anda da Ayşenur Ezgi Eygi için düzenlenen tören bu alanda başlıyor. Başkan Erdoğan'ın da konuyla alakalı bir açıklaması olmuştu. Eygi'nin öldürülmesini lanetleyerek İsrail'in işlediği insanlığa karşı suçların hesabını hukuk önünde vermesi için her platformda çaba göstereceklerini bu anlamda belirtmişti.
Dua İslam Müftümüz Profesör Doktor Saadettin Akköprü tarafından yapılacak.
Ve tören bu alanda başlıyor. Ardındansa İzmir'e doğru yola çıkarılacak. Orada otopsi işlemleri gerçekleştirilecek ve ailesine teslim edilecek. Ardından da cenaze işlemleri başlatılıyor olacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Şu anda da eller açıldı.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Eygi için dualar okunuyor İstanbul Havalimanı'nda.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
İstanbul Valisi'ni
Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil mustakim.
görebiliyorum. Törene katılan isimlerden bir tanesi Davut Gül bu alanda.
ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين.
AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe yine burada.
واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Birçok belediye başkanı da, Esenler Belediyesi, Kağıthane Belediyesi başkanları görebildiğim kadarıyla bu alanda Eygi'nin cenazesine, törenine katıldılar.
اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة Ve ala sıratı nura.
İstanbul Havalimanı'nda gerçekleştirilen. Eygi için dualar okunacak,
Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin.
tören gerçekleştirilecek.
Şu anda ebedi istirahatgahına uğurlamak üzere bulunduğumuz Ayşenur Ezgi Eygi hanımefendinin ruhunu meleği alada ferahnak eyle.
Ardından naaşı İzmir'e gönderilecek.
Kendisine rahmet eyle.
Tabii burada
Mekanını cennet eyle.
önemli noktalardan bir tanesi barışçıl bir gösteride
Derecesini âli, menzilini mübarek eyle. Kendisini vatanımız, milletimiz, mukaddesatımız uğruna fedai can eden aziz şehitlerimizle birlikte sevgili Peygamberimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem eyle ya Rabbi.
İsrail tarafından katledilmesi oldu. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıydı. Tabii Joe Biden'ın da konuyla alakalı açıklamaları vardı.
Bahusus bütün şehitlerimize rahmet eyle.
O bu ölümü ne yazık ki trajik bir hata olarak nitelendirdi.
Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin.
Ancak Türkiye kanadından
Bir mücadele uğruna hayatını feda eden, bu genç yaşta hayatını feda eden Ayşenur hanımefendiyi cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbi.
bu kadar ılımlı bir karşılama elbette ki gelmedi ki yapılan e, araştırmalarda direkt e, kurşunu kafasından isabet aldığı ortaya çıkmıştı.
Ya İlahel Alemin. Bizlere ondan örnek almayı, onun mücadele ve azmini hedeflemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Yani açık hedef olarak ne yazık ki Ayşenur Ezgi Eygi Batı Şeria'daki o gösterilerde İsrail askerleri tarafından katledildi.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Merhume Ayşenur Ezgi Eygi hanımefendinin aziz ve nezih ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için, Lillahi Teala'l-Fatiha.
Şu anda da dualar edilmeye devam ediliyor. Didim'deki baba evinde de ne yazık ki e, hüzün hakim. Ailesi Didim'de taziyeleri kabul ediyor.
Sayın Valim, saygıdeğer katılımcılar, Filistin'deki acıların son bulması temennisiyle başta merhume Ayşenur Ezgi Eygi olmak üzere Filistin'de hayatını kaybeden masum çocuklar ve Filistinli kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor.
E, o noktada da bir acı mevcut. Ve şu anda da tören devam ediyor ve buradan da tören tamamlandıktan sonra İzmir'e doğru yola çıkarılacak.
Sizleri naaşın uğurlanması için davet
Orada bir otopsi işlemi gerçekleştirilecek Eygi için. Ardındansa naaşı ailesine e, teslim edilecek ve Didim'de e, göm, gömme işlemleri devam edecek. Ve tören devam ediyor. Artık ilerleyen dakikalarda da İzmir'e doğru yola çıkarılacak naaşı. Tekrar sevenlerine, aile, ailesine ve Türk milletine başsağlığı dileyelim. Buradan sözü merkeze bırakalım.